Ben böyle bakıp durmayacaktım, dili bağlı. İslam'ı uyandırmak için haykıracaktım. Gür hisli, gür imanlı beyinler coşar ancak. Ben zaten uzun boylu düşünmekten uzaktım. Haykır kime lakin, hani sahipleri yurdun? Ellerdi yatanlar, sağa baktı, sola baktı. Feryadımı artık boğarak naaşını tuttum, bin parça edip şiirime gömdüm de bıraktım. Seller gibi vadiyi eninim saracakken hiç ağlamadan gizliynen yaş gibi aktım. Yoktur elemimden şu sağır kubbede bir iz, binler safahatımdaki hüsran bile sessiz.
Toprakta gezen gölgeme toprak çekilince, günler şu heyulaya da er geç silecektir. Rahmetle anılmak ebediyet budur ama, budur ama. Sessiz yaşadım, kim beni bilecektir? Rahmetle anılmak ebediyet budur ama, budur Ama sessiz yaşadım, kim beni nereden bilecekti? Sessiz yaşadım, kim beni nereden bilecekti?